1789 yazında Paris'in dar sokaklarında öfke yankılanıyordu. Ekmek bulamayan halk, lüks içinde yaşayan krallara karşı ayağa kalktı. Bu yalnızca bir isyan değil, tüm insanlık tarihini değiştirecek bir devrimin başlangıcıydı. Bu bölümde Fransız devriminin nasıl doğduğunu, neleri yıktığını ve dünyayı nasıl yeniden şekillendirdiğini inceleyeceğiz. Burası Kronos Belgeleri. 18. yüzyılın sonlarına gelindiğinde Fransa, derin bir uçurumdaydı. Nüfusun %98'ini oluşturan halk, köylüler, işçiler, küçük esnaflar, ağır vergiler altında eziliyordu. Üçüncü sınıf, yalnızca gibi kraliyet vergileri değil, aynı zamanda soylulara ödenen gibi feodal yükümlülüklerle de boğuşuyorlardı.
Taille. Corvée.
Bir köylü, kazancının neredeyse yarısını vergi ve aidat olarak devlete, kiliseye ve efendisine veriyordu. Buna karşılık, toplumun sadece %2'sini oluşturan soylular ve din adamları, neredeyse hiçbir vergi ödemez, lüks ve şatafat içinde yaşarlardı. Bu eşitsizlik, rejimin temel çelişkisiydi. Dahası, devlet iflasın eşiğindeydi. Kraliyet, Amerikan Bağımsızlık Savaşı'na verilen devasa destek ve sarayın bitmek bilmeyen savurganlığıyla hazinenin son kuruşunu tüketmişti. Tüm bunlar yaşanırken, aydınlanma fikirleri Paris'in salonlarında bir devrim hazırlıyordu. Locke'un doğal haklar, onun kuvvetler ayrılığı ve özellikle halk egemenliği fikirleri, okuryazar kesim arasında hızla yayılıyordu.
Montesquieu. Jean-Jacques Rousseau.
Bu fikirler, kralın tanrısal hukuku doktrinini kökünden sarsıyordu. Kral 16. Louis, çözüm bulmak yerine saray balolarına devam ediyor, kraliçe ise Viyana'dan gelen lüks harcamalarıyla halkın açlığını duymuyordu.
Marie Antoinette.
Ekmek bulamıyorlarsa pasta yesinler sözü, belki gerçekte söylenmedi. Ama halkın gözünde o söz, rejimin körlüğünün sembolüydü. İşte bu ekonomik kriz ve fikri uyanışın baskısı altında, Kral 1789 Mayıs'ında, 175 yıldır toplanmayan Genel Meclis toplamak zorunda kaldı.
États généraux.
Ancak mecliste bir kriz patlak verdi, oylamanın sınıf başına mı, yoksa kişi başına mı yapılacağı. Üçüncü sınıf, taleplerinin soylular ve din adamları tarafından veto edileceğini biliyordu. 20 Haziran 1789'da 3. sınıf temsilcileri kendilerini ulusal meclis ilan ettiler ve yan salondaki bir tenis kortunda toplanarak yeni bir anayasa yapana kadar dağılmamaya yemin ettiler. Halkın temsilcilerinin egemenliği krallıktan aldığı ilk radikal eylemdi. Kralın askeri yığınağı karşısında Paris'te gerilim doruğa çıktı. 14 Temmuz 1789 günü sabır taştı. Silahlanmak isteyen Paris halkı, mutlakiyetin ve keyfi tutuklamaların sembolü olan Bastille hapishanesine yürüdü. Başarısız müzakerelerin ardından kale düştü ve komutanı öldürüldü. Bastille'in düşmesi, sadece bir binanın yıkılışı değildi, asırlık korkunun da yıkılmasıydı.
Artık Paris'in kontrolü kralın elinden çıkmış, halkın kurduğu ulusal muhafızların kontrolüne geçmişti. Bastille'in zaferi kırsala ulaştığında büyük korku başladı.
La Grande Peur.
Köylüler, soyluların kendilerine karşı komplo kurduğu söylentileriyle ayaklandı. Şatolar ateşe verildi, feodal yükümlülüklerin yazılı olduğu kayıtlar imha edildi. Ulusal Meclis, bu anarşiyi durdurmak için 4 Ağustos 1789'da tarihi bir kararla feodalizmi tamamen kaldırdı. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Devrimciler, kurdukları Ulusal Meclis ile halk egemenliğini ilan ettiler. Krallık, temellerinden sarsılıyordu. 1789'un Ağustos ayında, insanlık tarihine altın harflerle yazılacak bir belge doğdu: İnsan ve Yurttaş Hakları Bildirgesi. Bu 17 maddelik metin, tüm insanların doğuştan özgür ve eşit olduğunu, mülkiyetin kutsal bir hak olduğunu ve egemenliğin yalnızca millete ait olduğunu ilan ediyordu.
Liberté, égalité, fraternité.
Özgürlük, eşitlik, kardeşlik, devrimin sloganı haline geldi. Soyluların, kralların, ayrıcalıklı sınıfların hükmü bitmişti. Ancak özgürlük kolay kazanılmadı. Kraliyet ailesi, Paris'in baskısından bunalıp 1791'de Varennes'e kaçmaya çalıştı, yakalandı ve Paris'e geri getirildi. Bu firar girişimi, halkın gözünde kralın ihanetiydi ve monarşi ile devrim arasındaki ipleri tamamen kopardı. Kaçışın ardından, devrim daha radikal bir yola girdi ve 1792'de monarşi resmen sona erdi. Birinci Cumhuriyet ilan edildi. Kral 16. Louis, vatan hainliğiyle suçlandı. 1793 Ocak'ında, on binlerce Parisli'den oluşan kalabalığın önünde, devrim meydanında giyotine gönderildi. 9 ay sonra, kraliçe de aynı kaderi paylaştı.
Marie Antoinette.
Kralların ilahi gücü sembolik olarak sona ermişti. Ne var ki, devrim kendi çocuklarını yemeye başladı. Terör dönemi, La Terreur olarak bilinen bu yıllarda, radikal Jakobenler ve liderleri Kamu Güvenliği Komitesi aracılığıyla ülkeyi demir yumrukla yönetti.
Maximilien Robespierre.
Devrimin düşmanları olduğu iddia edilen binlerce kişi, sadece şüphe üzerine giyotine gönderildi. Terör, 1794'te Robespierre'in de giyotine gönderilmesiyle, yani devrimin en radikal liderinin kendi yöntemine kurban gitmesiyle sona erdi. Ama tarih için geri dönüş yoktu. Halk artık iktidarın gerçek sahibiydi ve cumhuriyet kurulmuştu. Fransız devrimi sadece bir ülkeyi değil, tüm dünyayı değiştirdi. Kralların tanrısal hakkı son buldu. Demokrasi, eşitlik ve özgürlük fikirleri Avrupa'dan Amerika'ya, Osmanlı'dan Latin Amerika'ya kadar yayıldı. Devrim kanlıydı ama insanlık için yeni bir çağın kapısını araladı. Kronos Belgeleri olarak bu seride tarihin dönüm noktalarını belgeler, tanıklıklar ve arşivlerle incelemeye devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Zamanın tanığı siz olun.